Arkadaşlar bugün sizlerle şey yapacağız. Çocuk bakma oyununa devam edeceğiz. Az önce ben yanlışlıkla bir tıkladım da diyor ki merhaba, nefes kesilerek okul. Tamam. Okul salı günü başlıyor. Ne yapayım? Bu doğru. Doğru söylüyor musun? Kesinlikle. Heyecanlı mısın? Doğru. Harika. Ya burada okula gönderme seçeneği var mı? Yeni sınıf seçiyoruz. Ya tokat atma modu yok. Oyunda tokat atma modu olmadığı için sıkıntı. Otur bak. Yemekte bunu yenmez. Ye. Mecburi. Belki ım, yakında farklı bir yemek yiyebilecek miyiz? Yok. Sürekli bunu yiyoruz, sıcak yemekler. Ben de yakında bir iş bulacağım. Belki o zaman daha iyi yemekler yiyebilirsin. Tamam. İlk seçeneği yoktu direkt. İş bulma. Gazete. Ee, e, hata var yalnız burada. Ha. Ya kapat ya, kapat. İş bulmayacağım. Belki seni bir ot oturtalım bir ilk önce. Of oğlum ya. Arkadaşlar dün oynarken biz ikimiz arkadaşlarımızla düştük. Ay, iki arkadaştık. Yok, üç arkadaştık. Ee, şey muçkuşu muçkuşu oynuyorduk. <clears throat> Daha yavaşça muçu kuçu. Oyunda bizi kaçıyorduk. Üçüncüden ikimiz bir düştük. Ee, ikimizin de kanadı ama neyse. Ve benim umurumda değil. Yara bandı bile koymuyorduk. Neyse. Ki bu iyi çünkü market pazar günleri her zaman kapalıdır. <coughs> Lan. <coughs> Dış mekanlar. Bir dakika, dış mekanlar dedi. Orman. Tamam. Ormanda benim bildiğim şey oluyordu böyle. Ormanda benim bildiğim şöyle şeyler oluyordu. Ya bunu ormana kaçırıyorlardı. Ormandayız. Aa, aa bulduk. Aa bulduk. Ah mantar. Hmm. Ne oldu, beğenmedin mi?
Ya ormandayız. Random her şeyi tıklayayım. Mantar. Ya ne oldu, bir tane mantar aldım. Şu mantarlara bak. Al bak, sana meyve de verdim. Sen saklanamazsın küçük yaban mersin. Ya. Hmm. Tamam, sana yemek yeter. Ha böyle aç karın bırakayım da şey olsun böyle yani. Oh, gel biraz top oynayalım. Aylık. Aylık bak, aylık. Aylık. Sana aylık olduğunu söyledim. Neden topu ikide bir yere sektirdin? Geç ben de sektirdim. Tamam, şimdi seni uy- uyutacağız mı ya? Hadi uyuya. Dur bir dakika, o, o kıyafetler pis. O kıyafetler pis. Giydirelim. Ya giydiremiyoruz ki. Ama giydirmesek hiçbir şey olmaz. Yat. Yatsana. Bak yat diyoruz. Ha. Ha, karnı aç. Akşam yemeğini. Tamam, bunu ye. Yesene. Çalışma odası. Hı. Titanic ne alaka? Eski fabrikada. Dokun. Bir şey yazmadım. Ha, bizim Claudius. Vakti geldi daha önceden. Hı. Bu harika bir fikir. İkimiz birlikte çalışacağız. Evet. Bunu sevdim. Sevdiysen neden böyle garip gibi bakıyorsun? Aman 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 aman. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? <coughs> Çok geç oldu diyemem çünkü az önceki bölümde aynı şeyi yaptık. Ee, yatma saatin geçti. Olmaz belki. Çok yatma saatin geçti. Tamam. Uyusan.
Ne? Klaus'un bebeklik fotoğrafları neden bende var? Bak şimdi şunu hatırlamıyorum çünkü ben Klaus'u bebekken evlat edinmedim. Bu yaştayken edindim. Yazık. Aynı yazık gibi ama. Tamam. Hı. Pazartesi. İşte geldim. Günaydın. Günaydın. Liv bugün geri... Liv kim? Bana onu söyle. Gerçi oyuna ilk başladığımda okumam lazım. Gerçi sen bıcırıktın. <coughs> Evet bıcırıktın. Yorum gelmedi hala daha videoya. <coughs> Bu arada yorumlarda en çok beğendiğimi şey yapacağım ya da en çok like olanı. Mektup gel. İş başvurunuz. <coughs> Yap. Ne diyor? Bana iyi bir fabrika, yeni bir iş buldum. Bu böyle desem bu harika ne zaman bir işim olacak? <coughs> on sekiz yaşını geçince beyefendi. Yoksa ne üniversiteye okutmam yok okumam. Okumayıp da adam olan daha fazla. Galiba bin dokuz yüzlü yıllardayız. Evet, okumayıp adam olan daha fazlaydı galiba burada. Bu harika ne zaman? Ama yok. Aman sen nasıl istersen. Bu harika ne zaman bir işim olacak dedik. <coughs> Mesela ama ben büyüdüm. Ya arkadaşlar ben bunu okumayacağım. Ben bunu direkt geçeceğim. Küfür var da. Doğru banyoya. Banyoda seni keseleyim de bir güzel. Arkadaşlar şu an bastırıyorum bu arada. Keseleyeceğim onu. Demek küfür edersin ha. Neden gülüyorsun? Al yemeğini de ye bakayım. Hard work deme. Bak yine mektup gelmiş. Mektupları böyle taramaktan bıktım ya. Ya ne yaşanıyor, sen neredesin? Klavye Daha çocuğu alalı iki gün oldu çocuğu. Hmm. Bakınca aslında çok da tipsiz. Bir şey olmaz. Tamam, burada değil. Yemek gardırobunda değil. Yatağının orada değil. Ya oğlum, Klaus nerede? Arkadaşlar ben Klaus'u bulacağım. Arkadaşlar Klaus yok yok. Bıcırık burada yok. O zaman mecburi kendinize iyi bakın, hoşça kalın.